İyi akşamlar. Bugün otuz Ekim iki bin on dokuz Çarşamba saat yirmi bir kırk beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda bin iki yüz altmış altıncı Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı yedi milyon yüz seksen dokuz bin sekiz yüz otuz sekiz Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı dört milyon dokuz yüz otuz iki bin yüz kırk beş Türk Lirası. Geçen iki çekiliş devir tutarı üç milyon dört yüz yirmi yedi bin on altı Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden kırk dokuza kadar sıralı olarak dizilmiş topların bulunduğu küremizi çalıştırıyor ve topları küre içerisine bırakıyorum. altı şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. İlk şanslı numaramız kırk altı. İkinci şanslı numaramız yirmi bir. Üçüncü şanslı numaramız yedi. Dördüncü şanslı numaramız otuz altı. Beşinci şanslı numaramız otuz bir. Altıncı ve son şanslı numaramız on altı. Çıkan numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. kırk altı, yirmi bir, yedi, otuz altı, otuz bir, on altı. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. yedi, on altı, yirmi bir, otuz bir, otuz altı, kırk altı. Çıkan numaraları son bir kez daha tekrar ediyorum. yedi, on altı, yirmi bir, otuz bir, otuz altı, kırk altı. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.